YENİDEN Refah Partisi 31 Mart yerel seçimlerinde il, ilçe ve belediye başkan adaylarını düzenledikleri tanıtım toplantısıyla duyurdu. YENİDEN Refah Partisi il ve ilçe belediye başkan adaylarını Ankara'da bir otelde gerçekleştirilen tanıtım toplantısıyla duyurdu. Toplantıda bir konuşma gerçekleştiren YENİDEN Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin 5. yılında 81 il teşkilatı, 900'den fazla ilçe teşkilatı, 331 bin resmi üyesi ve 14 Mayıs seçimlerinde kazanılan 5 milletvekiliyle hızla büyüdüğüne dikkat çekti.
400 binin üzerinde üyeyle gireceğiz Allah'ın izniyle. İşte geçtiğimiz hafta genel merkezimizde 49 belediye başkan adayımızı tanıttık. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Şimdi burada inşallah 85 belediye başkan adayımızı daha ilan edeceğiz. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Bugün bir büyükşehir belediye başkan adayımızı, iki il belediye başkan adayımızı, 61 ilçe belediye başkan adayımızı ve 23 belde belediye başkan adayımızı ilan edeceğiz ve toplamda 87 belediye başkan adayımızı ilan etmiş olacağız. Türkiye'de belediyeler halka hizmet etmekten çok servet transferi için kullanılan, yolsuzluk ve rüşvet ağına saplanmış yapılar haline gelmiştir. Belediyeler çeşitli dönemlerde çeşitli zümrelerin gelip servet transferi yaptığı, parti teşkilatlarının beslendiği yerel darphanelere dönüşmüştür. Bugün seçimin de yaklaşmasıyla beraber çok sayıda anketler yapılıyor. Bu anketlerde YENİDEN Refah Partimize de bir oy oranı veriliyor, %6. Bir önceki seçimde 14 Mayıs'ta YENİDEN Refah Partimize ne kadar oy veriyorlardı? %1'in altında. En fazla gösteren anket %1 gösteriyor. Peki YENİDEN Refah Partimiz ne kadar oy aldı? %3'e yakın bir oy aldı. Yani anketlerde gösterilenin 3 misli. Şimdi inşallah Mart ayında da aynısı olacak ve Cenab-ı Allah'ın izniyle Mart seçimlerinde %20'nin üzerinde oyla çıkacağız inşallah. Kendilerine sosyal medya fenomeni denilen bazı kişilerin nasıl ahlaki kuralları, inancımızın prensiplerini, millet olarak sahip olduğumuz değerleri ayaklar altına aldıklarını üzülerek seyrediyoruz. Teşhircilik, dolandırıcılık, para aklama, kirli ilişkiler, garip bağlantılar birer birer ortaya dökülüyor. Öte yandan ahlakıyla ve yaşantısıyla gençlerimize örnek olması gereken sporcularımızın, Bir faninin ömrü boyunca çalışsa dahi elde edemeyeceği servete ulaşmasına rağmen yine de doymayıp faizle alın teri dökmeden daha fazla kazanmak uğruna içine girdikleri sistemleri görüyorsunuz. Materyalist, dünyacı, nefis odaklı bir nesil yetiştirirseniz işte bunlar başınıza gelir. Biz milli görüş olarak 54 seneden beri önce ahlak ve maneviyat diye bunun için söylüyoruz.